Farklı dersten hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu derste asitler ve bazlar konusunu işleyeceğiz, giriş yapacağız. Asit ve bazlar konusu çok zorlanılan konulardan biri. Bu yüzden bunları birkaç videoda sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle asitlerle başlayalım. Asitler tatları ekşi, aşındırma yani tahriş etme özelliği olan, ayrıca yakıcı özelliği olan da bir iğrenç bir şey aslında. Asit dediğimiz zaman aklınıza direkt ben limonun gelmesini istiyorum. Limon ne? Ekşidir değil mi? Böyle hatta bazı insanlar limonu duyduğu zaman bile yüzü ekşir böyle. Böyle dili falan kamaşır mı denir? Öyle bir şeydir. Asidin ekşi olduğunu limondan aklımızda kalacak. Aşındırma etkisi de şöyle. Asidi, limonu mesela bir mermerin üstünde kesmeyin der anneniz. Çünkü mermer aşınır, tahriş olur der. Onu oradan aklınızda tutabilirsiniz. Yakıcı olma özelliği de mesela karıncalar elinizi ısırdığı zaman böyle bir yanma hissedersiniz. Onların da ağızlarında asit vardır. Bunu da buradan hatırlayabilirsiniz. Aynı zamanda elmada malik asit, yoğurtta laktik asit, limonda bahsettik zaten sitrik asit, gazozda da karbonik asit bulunur. Peki kimyaca tanımı nedir asidin? Sulu çözeltilerine hidrojen iyonu yani H artı iyonu verebilen bileşiklere asit deniyor. H artı yerine bazen H3O artı da deniyor. Bu çok önemli arkadaşlar. Sulu çözeltisine hidrojen iyonu verebilen bileşiklerdir asitler. Asidik mesela şeklinde düşünürseniz bu asidikin H'sinin H artı verdiğini belki buradan hatırlayabilirsiniz unutursanız. Asitler turnusol kağıdını kırmızıya çevirir. Yani mavi turnusol kağıdı varsa asidin içine koyduğunuzda bu kırmızı olur. Nasıl hatırlayacağız? Onunla ilgili de bir bilgi vereceğim aşağıda birazdan. Asitler suda iyonlaşarak çözünürler. Suda iyonlaşarak çözündükleri için elektrik akımını iyi iletirler. Bunun nedeni budur. Bu çok önemli yine. Örneğin bir asit HCl artı su ne olmuş? Suya ne vermiş? Hidrojen iyonu vermiş. Artı klor. Bakın suya hidrojen iyonu verdiyse zaten bunun asit olduğunu buradan anlıyorum. Bakın burada ne var? Çok değişik bir şey var. Asetik asit var. CH3CO. Aslında böyle baktığınız zaman OH olduğu için hiç asitmiş gibi durmuyor değil mi? Ama aslında bu bir asit. Hatta daha detaya girelim unutmamanız için. Bu yapısında karboksil kökünü bulunduran asitlere organik ya da karboksilli asit deniyor. Yani her gördüğünüz OH'a baz demeyin. Hani derler ya her gördüğünüz sakallıyı babanız sanmayın. Onun gibi bir şey. Yani her gördüğünüz OH baz değildir. CO grubunu yani karboksil grubunu içeren yapılarda karboksil asitlerdir. Yani bunlar da asittir. Bakın bu da suya ne vermiş? H artı iyonu vermiş. H3PO4 de suya ne vermiş? H artı iyonu vermiş. Asitlerin etki değerliği yani tesir değerliği vardır. Bunlar da şu köşelerindeki hidrojen sayılarıdır aslında. Veya işte suya verdikleri H artı sayısıdır. Bakın H3PO4'te 3 tane H artı var. O yüzden tesir değerliği de 3. Ama burada da 3 olduğu için zaten yine tesir değerliği 3. Ekstradan ezberlemeniz gereken, hani kafanızı belki karıştırabilecek şey asetik asit yani CH3COOH'un tesir değerliği 1'dir. Bunun hidrojenle saymayız da. Yani çıkan şuradaki hidrojenden biliriz. Ama diğerlerinde şuradaki hidrojenin sayısı zaten direkt tesir değerliğini verir. Aynı şekilde HCO yani formik asit de burada OH içermesine rağmen asidiktir. Asidik çözeltilerde H artı iyonları sayısı OH iyonları sayısından fazladır. Yani asidik çözeltilerde de OH vardır. Fakat H artı iyonu sayısı OH'tan fazla olduğu için asidiktir. Bu önemli yine. Örnek asitlere HCl, işte hidroklorik asit, HNO3 nitrik asit, kezzap da denir. Hasan 2, Sakin Osman 4, sülfürik asit, CH3CO asetik asit, sirke, HCO da formik asit yani karınca asidi diye geçer. Karınca ısırdığı işte yakıcıdır. Bu da oradan geliyor. Burada OH gördüğün için tekrar hatırlatıyorum. Sakın baz deme. Asidik oksit ne? Asidik oksit, bazik oksit ve nötr oksit önemli. Bunları karıştırmamanız için bir yol göstereceğim. Asidik oksit dediğimiz zaman A metallerin, bakın A harflerine dikkat edin. A metallerin oksijenle yaptıkları bileşiklerdir. Peki her ametalin her oksijenle yaptığı bileşik asidik oksit midir? Hayır. Şunlar hariç NO, CO ve N2O. Bunu nasıl aklınızda tutabilirsiniz? İki yol, bir tane akılda kalıcı yol ben göstereceğim. Tanım olarak da şöyle veriliyor bu. Bu bileşiklerde dikkat edin. Oksijen sayısı element sayısından fazla değil. Asidik oksitlerde şunlarda mesela oksijen sayısı ametallerin sayısından daha fazla. Ama bunlarda ya eşit ya az. Oradan aklınızda tutabilirsiniz ama başka bir yol daha göstereceğim. Bakalım NO2 neden asidik oksitmiş? N1 ametal, oksijenle bir araya gelmiş ve oksijen sayısı daha fazla olduğu için bu bir asidik oksit. S1 ametal, oksijenle bir araya gelmiş. O oksijen sayısı daha fazla olduğu için yine asidik oksit. Kuvvetli asitler ne? Kuvvetli asitler suda %100'e yakın iyonlaşan asitlerdir. Bunlar suda %100'e yakın iyonlaşırlar. Zayıf asitlerse suda kısmen iyonlaşırlar. %100'e yakın iyonlaşanları tek okla, kısmen iyonlaşanları ise iki okla gösteriyoruz. Eğer bilmek isterseniz kuvvetli asitler ve zayıf asitler, bunlar bazen hocalarınız sorabiliyor. Bazlar nedir? Bazlar asitlerin kankası mıdır? Hayır, düşmanıdır. Yani çok benzemezler. Genelde düşman gibi düşünebiliriz. Bazların farkı ne asitlerden? Bunların tadı acı. Acı. Baz deyince aklınıza gelecek şey şu. Sabun ve temizlik ürünleri. Tamam. Tatları acı, ele kayganlık hissi veriyor. Nasıl aklında tutacağım kayganlığı? Sabun. Sabunu tut bakalım. Elinden kaymıyor mu? Kayıyor. Oradan aklına tutacaksın. Tahriş edici. Bak bunu da şöyle düşün. Sık ellerini çok sık, yani 5 dakikada bir veya 2 dakikada bir ellerini yıkadığını düşün. Ne olur? Ellerin üstü yine tahriş olur. Veya sık deterjanları falan sürdüğün zaman eller tahriş olur. Yani bazılarının da tahriş edici özelliği vardır asitler gibi.
Diş macunu, sabun, amonyaklı su, temizlik malzemeleri genelde bazlardır. Kimyaca tanımı ne? Sulu çözeltilerine hidroksit iyonu veren, yani OH eksi iyonu verebilen bileşiklere baz denir. Öyle böyle önemli değil. Bazlar suda iyonlarına ayrışarak çözünür. Suda iyonlarına ayrıştıkları için de elektrik akımını iletirler. Bu da önemli noktalardan biri. Turnusol kağıdını maviye çevirirler. Kırmızıyı mavi yaparlar. Şimdi bu turnusol kağıdı muhabbetini aklımıza nasıl tutacağız? Karıştırmadan şu şekilde. Elinize, sakın bu dediklerimi yapmayın evde ha. Elinize asit damlatılmış olsun. Asit damlatılsa ne olur? İşte böyle kanar. Hani deriniz tahriş olur ve bir süre sonra kanar orası. Kan nedir? Kırmızıdır değil mi? Demek ki asit döktüğünüz zaman kanıyor. Kan da kırmızı. Oradan aklında kalsın. Asit kanatır, kızartır. Bazsa mavi. İkisini karıştırmazsın bu şekilde. Bazik çözeltilerde OH iyonları sayısı H artı iyonları sayısından fazladır. Tekrar ediyorum, bunlarda da H artı var içerilerinde fakat OH iyonlarının sayısı daha fazla. Bazlarda tesir değerlikleri de yine OH ile alakalı. Bakın burada bir OH var. Tesir değerliği 1. 2 OH var. Tesir değerliği 2. NH3'te bu ne diyeceksiniz? Bu işte çok önemli bir şey. Bu susuz baz. NH3 susuz bazdır. Çok önemlidir. Çok sorulur. Ve tesir değerliği de 1'dir. Bunu ezbere bilmeniz gerekiyor. Amonyağı yani NH3'ü işte suyla tepkimeye soktuk. Ne oldu? NH4 artı bakın OH eksi geldi. OH eksi geldiyse ben hemen ne olduğunu anlıyorum bunun? Baz. Önemli. Potasyum hidroksit, işte sodyum hidroksit veya KO, işte NaO ve NH3. Bu ikisi kuvvetli baz, bu zayıf baz. Bazik metalik oksit nedir? Metallerin, zaten içinde de geçiyor. Metallerin oksijenle yaptıkları bileşiklerdir. Metallerin oksijenlerle yaptığı bileşikler. Örneğin Ba, işte Na, K, potasyum, kalsiyum, bunların isimleri söylemiyorum. Belki hani karıştırırsınız diye. Kalsiyum, magnezyum, Mg, K, bunların oksijenle yaptığı bileşikler. Eğer unutursanız, hani ola ki unuttunuz. Genelde metaller hani iki harfle gösterilir. Bakın bu iki harfle gösterilmiş metal. Bu da iki harfle gösterilmiş metal. Ha, bu gösterilmemiş ama genel diyorum. Zor bir durumda kalırsanız deneyin yani. Hiç yapmamaktansa bunu yapmak iyidir. Şıklarda falan görürseniz. İki tane harf varsa genelde bu metaldir. Hatırlatmamız ne? Ametal, asidik oksit. Kim hariç? NO, CO, N2O hariç. Bunlar neyi? Nötr. Bazılarsa metalik oksit. Buradakiler ne? Buradakiler. Burada gördüklerimiz turnusol kağıdı işte asitte kırmızı, bazı da mavi. Bunlar indikatör. İndikatörünü en sonunda bahsedeceğim.
Bunu öğrendik zaten turnusol kağıdı. Metil oranjı nasıl aklımızda tutabiliriz? Metil oranjda şöyle bak, ben bunu Metin Oktay'la aklımda hani böyle bir şey uydurdum. Metin Oktay. Metin Oktay böyle bayağı eski bir Galatasaray efsanesidir. Gelmiş geçmiş en önemli kişilerinden biri. Galatasaray'da sarı kırmızı ya. İşte asit kırmızı, baz da sarı. Metil Oktay, hani Metin Oktay'dan böyle düşünün. Buradan sarı kırmızı aklınıza kalır. Fenolftalin bu da renksiz asitlerde ve bazlarda ise pembe gösteriyor. Bazlar yakıcıdır. Asitler de yakıcıdır. Elinize çok fazla sürdüğünüz zaman, şey yaptığınız zaman yine yakar. Veya detay şey, bunda nasıl aklınızda olabilir? Gözünüze bazen sabun kaçtığı zaman yakması falan aklınızda kalabilir bu şekilde. Asitlerde de OH var ama H artı sayısı OH'tan fazla olduğu için asidik. Burası çok önemli. C2H5OH suda moleküler çözünür. Bakın iyonlaşmıyor. Moleküler çözünmek demek ne demek? Bu geldi. Katı şeklindeydi. Girdi sadece sıvı şeklinde geldi. Moleküler çözünür dediği şey bu. Ve burada hiç OH ve H çıkmadığı için bu ne asidiktir ne baziktir. Nötrdür yani. Bir özelliği yok. Aynı şekilde CH3OH ve CH4 de aynı. Onlar da nötr. Yapısında OH bulunan her madde bazik değildir. Bunu tekrar ediyorum. Asidik, bazik ve nötr oksitlerin su ile tepkimeleri. Bakın bu ne? Ametal, ametalle oksijen bir araya gelmiş. Oksijen sayısı fazla nedir bu? Asidik oksittir. Asidik oksit su ile tepkimeye girerse asit olduğu için ne çıkması lazım efendim? H artı çıkması lazım. Geriye kalanları da birleştirirsiniz. Burada kalsiyum, burada var CaO var. Burada da kalsiyum nedir? Metaldir. Oksijenle bir yere gelmiş nedir? Metalle oksijen bir yere gelirse metalik oksit, bazik oksit. Bazik oksitten de ne çıkar? Tabii ki de OH çıkar. Çünkü bazdır. NO ile su tepkime girerse ne olur? Hiçbir şey olmaz. Neden? Çünkü NO, CO, N2O nötr oksittir. Bunlarda tepkime mepkime yok. Gamsız bunlar. Hiçbir şey vermiyor. Kolay ezber. Bakın burada Joe diye bir arkadaşımız var. Joe ismi. Ama ben bunu Joe diye, yani okunuşuyla aklınıza tutun. Burada da Ayşe diye kızımız var. Bu diyor ki tahtaya bakıyor bu çocuk. Tam gözleri net görmüyor. Birazcık az görüyor bu çocuk. Diyor ki NO mu yazıyor orada diyor Ayşe'ye. Ayşe de diyor ki no, hayır anlamında. No Joe, N2O yazıyor diyor. Unutma. No'da da yine nötr oksit olduğunu buradan hatırlayabilirsin. No, Joe, N2O yazıyor. Bunlar nötr oksit. İndikatör son olarak belirteç deniyor. Bahsettik zaten yukarıda. Bir çözeltinin içine koyduğumuz zaman bunu çözeltinin asit ya da baz olma durumuna göre renk değiştiren maddelerdir. Metil oranj, turnusol, fenol, fitalin vesaire. Bunun gibi birçok daha şey var. Şimdi anlatacaklarım bu kadar. Sizden istediklerim ne? Öğrendiklerinizi daha iyi kavramanız için konuyla ilgili soru çözüm videosunu izlemeyi unutmayın. Videonun sonundaki linke tıklayın. Hemen göreceksiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar.